PKK adına ortaya koyduğumuz bir şart falan değil. Ben diyorum bakın, PKK silah bırakıyorsa kendi iradesidir. BDP hayır silah bırakma mı diyecek. Ama bırakmayacağını biliyoruz. Neye dayanarak biliyoruz?
İşte bunu
30 yıllık geçmişe dayanarak biliyoruz.
arkasından bunu söylediğiniz zaman siz bir duruş ortaya da koymuş oluyorsunuz aslında.
Bir proje üretin diyoruz. Hayır, hayır, hayır. Biz gerçek bir muhalefet partisi olarak
Sadece bunu söyleyip sadece kameralara bakarak PKK'ya çağrı yapıyorum, silah bırakınız o deseniz ve sınırları terk edin.
gelin teslim olun mu diyeyim PKK'ye?
Evet.
Ben çok açık söylüyorum. Eğer dağa çıkmışsa bir PKK'li gelip teslim olmasın. Bir çözüm dahilinde silahlarını bıraksın. Asla da silah kullanmasın.
Bakın o olur olmaz ayrı ama BDP demokratik bir siyasi hareket olarak sizin böyle söylemeniz gerekmez mi?
Asla da silah kullanmasın. PKK, bakın PKK hiçbir silahlı eylem yapmasın. Çok açık çağrı yapıyorum. Ben Türkiye'de siyaset yapan BDP'nin eş genel başkanı olarak PKK hiçbir silahlı eylem yapmasın. Asla. Ne bir askere, ne bir polise, ne bir sivile, ne bir korucuya karşı. Hiç kimseye karşı silahlı eylem yapmasın. Bu çağrıyı açık yapıyorum. Lütfen bu çağrımızı dikkate alsınlar, ciddiye alsınlar. Çünkü hazırdır PKK bunun önünde engeldir tezini ben doğru bulmuyorum.
Siz doğru bulmuyorsunuz ama bu konuda da çok eleştiri alıyorsunuz.
Biz kendimize güvenerek çözeriz diyoruz.
Siz doğru bulmayabilirsiniz elbette ama <clears throat> Kürt siyasi hareketi olarak, BDP olarak evet. Fakat çok da eleştiri. Çünkü neticede önümüzde bakın bu ikinci maddeye koyduğunuz ve belki konunun en önemli yanlarından biri olan kültürel haklar, kimlik meselesinde önümüzde bir anayasa çalışması yapılması hazırlığı var ve bu anayasa çalışması içerisinde hükümet çevrelerinden bu net olarak ifade edildi. Anayasal kimlik meselesi, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı meselesi buraya anayasaya yerleşecek diye. Yani bu adımların atılmasına ilişkin bir takım girişimler de var, çalışmalar da var ama bir tarafta şiddet, bir tarafta silahlar varken ilerlemediğini Türkiye gördü.
Var, biz bu tartışmaların içindeyiz. O yüzden diyoruz şiddeti önce bir durdurmaya çalışıyoruz işte. Bakın biz de aynı sağlıklı bir zemine oturtmaya çalışıyoruz.
Şiddetin...
O yüzden Sayın Başbakan'ın yaptığı çağrıda biz de şunu dedik. Şimdi örgüt silah bıraksın, operasyonlar durur meselesini biraz açın dedik. Şimdi silahı bırakmış bir örgüte karşı operasyon yapma ihtimali mi var ki sen operasyonlar durur diyorsun? Bu zaten doğal sonucudur. Sen bir doğal sonuçtan söz ediyorsun. Bir şeyden, yeni bir projeden söz etmiyorsun. Dolayısıyla PKK'yı etkileyecek bir şey söyle ki BDP olarak biz de hani güç verelim, destek verelim.
Tamam, ben soracaklarımı sordum, siz söyleyeceklerinizi söylediniz.
Şiddet meselesi durduralım. Şimdi bu şu talepler konusunda netleştirelim.
Yani bunun daha fazla öteye gitmesi mümkün değil.
Bakın AKP şunu diyor, Sayın Başbakan, ilgili parti yetkilileri şunu diyor. Ana dilde eğitim ülkeyi böler diyor. Olmaz diyor. Biz ana dilde eğitimden söz ettiğimizde bunu net söylüyorlar. Dolayısıyla bizim talebimize karşı sıcaklar veya zaten önünü açıyorlar. Böyle bir şey yok. Özellik ülkeyi parçalar, böler diyor.
Hayır ama adımlar atılıyor. Çok çok önemli adımlar atılıyor. Özellikle konu...
Bunları önlemek için atılıyor. Bunları gerçekleştirmek için falan atılmıyor. Bu yanılgıya kimse kapılmasın. Yani bizimle AKP arasında bir uzlaşma varmış.
Ama daha görmedik. Daha bütün bunlar anayasal sorunlar.
Görüşüyormuşuz da, çözmeye çalışıyormuşuz da ufak tefek bir iki nüans kalmış. Böyle bir şey yok. Yani evet, Anayasa Komisyonu'ndayız, tartışıyoruz.
Evet.
Yakında ortaya çıkacak. Kim ne söylüyor, kim karşısında ne söylüyor, ortaya çıkacak bunların hepsi.
İşte yakında ortaya çıkmasına biraz zaman ve izin vermek gerekmiyor mu?
Tabii ki. Ama nasıl engelliyoruz biz AKP'yi BDP olarak örneğin?
Belki de çıkacak. Ama bir taraftan da... Evet.
Şu anda askeri operasyonlar konusunda, siyasi operasyonlar konusunda büyük bir zevkle, büyük bir heyecanla yürüten hükümetin kendisidir.
Hayır, hayır.
Biz durun diyoruz taraflara.
Yani bu operasyonları tetikleyen BDP değil ki.
İşte bakın aynı şey. Türkiye'de bu söylem pek çok kişi tarafından, ben size eleştirileri yöneltiyorum sadece, aktarıyorum ya da taraflar dediğiniz zaman mesele bir noktaya gelip tıkanıyor.
Tetikleyen BDP değildi ki. Tabii ki, tabii ki. Çatışan taraflar var.
İşte çatışan taraf bir, neyse bunları tekrar tekrar söylemek ve sizle tartışmak gibi bir pozisyonda olmak istemiyorum.
Savaşan taraflar var. Bakın Sayın Kırca, şu anda ordunun kendisi, kara kuvvetleri, hava kuvvetleri, kara kuvvetleri önemli ölçüde bu çatışmanın içinde savaş uçakları kullanılıyor.
Ben sadece bir görüşü iletiyorum. Sizin görüşünüzü almak istiyorum. Kendi konumu öyle konumlandırayım. Çünkü ülke toprakları içerisinde bir terör örgütü var.
Savaş uçakları kullanılıyor.
Ülke toprakları
Yani taraf yok mudur ortada?
içerisinde bir terör örgütü var.
Tamam, taraf yok diyorsunuz da <laughs> çatıştı, savaştı bir taraf var demek ki.
Hangi devlet buna izin verir?
Versin demiyoruz efendim.
Tamam.
Akıllıca çözsün diyoruz. İkisi arasında fark var.
Peki ben yani söyleyeceklerimiz herhalde sizin açınızdan da benim açımdan da izleyenler açısından da net olarak anlaşılmıştır diye düşünüyorum.
İzin versin demiyoruz. Hangi devlet savaş uçağıyla kendi vatandaşını bombalıyor da Uludere'de köylüleri bombalıyor da taraf olmuyor? Taraf oluyor işte.
Peki.
Umut ediyorum anlaşılmıştır. Evet.
Peki. Yani.